Ay gördüm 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 gördüm. Gelin gelin burada.
Buraya nasıl gireceğiz amına koyayım?
Göründü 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 göründü.
Böyle göründüğüne bakma, kapı açık.
Kapı nereden?
Kapısı açık.
Bu ne?
Kapı burada sanırım.
Raşlayın beyler, raşlayın.
Koşun.
Hocam lavla su karışmış, hiçbir şey yapmamışlar. Yıkarız.
Gir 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 gir.
Dur dur dur. Tuzak var, tuzak var.
Tuzak var, tuzak var. Girme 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 girme.
Kaç kaç, çakaldan kaç.
Girme, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel.
Çakıldan çık, çakıldan çık.
Gel sağa gel, sağa gel. Takiple beni. Takiple. Takiple, takiple, takiple.
Girmeyin.
Takiple buraya. Toplan, toplan. Toplan, toplan, toplan. Gel, gel, gel. Dolan, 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 dolan. Etrafında dolanın. Açık bulunca gireceğiz.
Ok atıyorlar.
Gel, gel, gel. Devam, devam, devam.
Girmeyin buralara, girmeyin buraya.
Okay, let's go.
Saldırın saldırın.
Yapma.
Hasar yemeyin.
Sol deme çalmayın, evet. Yemekleriniz bitmesin.
Abi açık bulmamız lazım kalede. Kalede açık bulmamız lazım.
Öbür tarafında var diye biliyorum abi.
Sancağımızı koyun.
Kıramazsınız kırmayı denemeyin.
Ya açın da girek abi.
Tık tık. Gelin bir şey konuşacağız.
Devam devam, dolan dolan dolan. Arkada durma, arkada durma. Dolan dolan. Devam et. Devam et klan. Devam et, arkada durma. Devam et. Yürü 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 yürü. Yürü. Yürü, arkada durma. Fex yürü. Devam devam devam. Bekle kardeşim, loncayı şu an açamam.
Kanka bir şey söyleyeceğiz.
Savaşta şu anda.
Kapıyı açar mısınız?
Çay kahve içeceğiz ya.
Kanka bir şey söyleyeceğiz. Kapıyı açın. Bir şey söylememiz lazım.
Oktay açık var mı? Herhangi bir açık biliyor muyuz?
Tuzak var, tuzak var. Dikkat edin.
Bir kişi girsin, bir kişi girsin kanka.
Tuzak olabilir, dikkat edin. Tuzak. Su dökün, su dökün.
Su kovası olan var mı?
Durmayın ben
Su dökün, su dökün.
Koyulmuyor, su koyulmuyor.
Hayır, uzaktan da koyabilirsin, oraya düşer bence.
Bekle bir geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil oradan. Çık o çukurdan, çık. Lol, lol çekil oradan. Lol çekil oradan.
Ben bu sorunun
Çık oradan, çık. Alo. Çık oradan. Mozer çık. Mozer çık.
Hocam çıkın diyor adam, anlamadım.
La oğlum tamam.
Gitmeyin yukarı, gitmeyin.
Üstüne çıkıyorum ben.
Geri dur, geri dur, beni düşürme.
Yukarıda delik var, yukarıda delik var, yukarıda delik var.
Anlaşması yapacağız.
Yukarıdan ok atıyorlar, yukarıdan ok atıyorlar.
Devam devam devam. Dolan, dolanmaya devam et. Dolanmaya devam et. Yukarı çık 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 çık.
Palas mı diyoruz oğlum, bu ne?
Çık, devam et.
Yukarıdan ok yiyor.
Rahat ol, rahat ol.
Çal o zaman.
Biri öldü.
Kadim güç. Kadim güç. Yap oyununu kadim güç.
Hadi kadim krallık abi.
Kadim güç.
Sakın sakın karda düşmeyin, kara düşmeyin sakın.
Yap oyununu.
Oğlum herkes birbirini blokluyor.
Abi kapıdan girdiler.
Dolanıyorlar, dolanıyorlar, dolanıyorlar. Fırat abi ters köşe yapalım. Biz de dönelim ama.
Yok başka. Dön.
Dön dön.
Açık yok, açık yok.
Hayır hayır, devam et. Komut verme.
Açık yok ama.
Devam, ana kapıya devam.
Oğlum basalar abi.
Bir kişi feda edecek.
Toplanmamız lazım Oktay, toplanmamız lazım.
Ana kapıya geliyor.
Bağırma lan, caz yapma içeride.
Lan
Toplan burada. Chest bekleyin, chest bekleyin. Burada.
Bayrakları dikin.
Aga sunucu gitti, sunucu gitti.
Server gitti.
Sunucu gitti.
Abi sunucu geldi geldi geldi. Taş diktim, toplan buraya. Toplan buraya.
Hocam dur.
Toplan buraya.
Sakın çakılların oraya gitmeyin, tuzak var görünüyor. Tuzak görünüyor.
Onlarda da kaset.
Abi herkes Ender Pearl olsa ne güzel girerdik ya.
Oğlum,
Kadim güç, yap oyununu kadim güç. Sana diyorum, biliyorsun ne dediğimi. Yap oyununu.
Çıkmayın kanka. Hayır hayır. Dökülüyor çakıllar, dökülecek.
Tuzak var, görünüyor.
Dökülecek çakıllar.
Çakılları kırın bak görünüyor altı.
Rahat olun.
Bak düşme düşme sakın, bunları gelmeyin gelmeyin buraya.
Gelme gelme, yaklaşma yaklaşma. Oklayın pisleri.
Çakılların üstünden
Çakıl araya.
Çakıllara basmayın.
Kadim güç, duyuyorsun beni. Yap oyununu hadi.
Yap lan artistlenme lan.
Bak bak bu terbiyesizliğe bak. Girme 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 oraya girme.
5.
Fırat içeri gireyim mi ben? Arka taraftan tek tek avlayayım amına koyayım.
Kalkan kır.
Kadim
Void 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 benle gel.
Abi abi
gel,
Oğlum gitmeyin dedim ben size.
Klan klan ayrılma, klan dağılma, klan dağılma, gelin buraya.
Çakıllar düştü.
Gel. Gel bu ev bizim base bak, bu ev bizim base.
Yok, yok, yok.
Burası bizim base.
Tamam abi.
Uzaklaşmayın buradan, avlamasınlar.
Ender Pearl içeri girip arkadan.
bayrak dikiyorum.
Ne diyorsun?
Oktay Oktay.
Ha efendim.
Oktay Her surda delik açılması lazım bir şekilde.
almışlar abi.
Baso'daki insanlar bizi duyuyorsanız bize delik açıp içeri girmemize izin verenler bizim klanımıza alınmasına izin verilecektir.
O nasıl bir şey lan?
İhanet için tam şimdi geliyor musunuz? Kim attı bana ok?
Beyler traplerini açmışlar. Mallar traplerini açmışlar. Düşmeyin sakın.
Tuzaklara bak. Tuzaklara bak. Tuzaklara.
Dünyanın en kötü trap'i olabilir.
Abi shield wall açsın.
Tamam tamam.
Ok olmayan öne shield açsın. Ok olmayan öne shield açsın.
Çok kötü tuzakları.
Adam öldü bir tane. Bir tane adam öldü.
İttirme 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 önde. Düşeceksiniz.
Hadi lan gelin lan, götünüz yemiyor mu lan, patlattınız mı eşek herifler.
Savaş Türk'ün düğünüdür bu.
Void gel. Eren.
Düğündür lan.
Void Eren ikiniz de gelsenize benimle.
Savaş bizim için düğündür, hoştur.
Kadim güç. Yap artık oyunu kadim güç.
Adam var, adam var, adam var.
Duy beni kadim güç. Yap artık şuraya oyunu. Yap artık şuraya oyunu.
Bu ne abi, biz giremiyoruz ki.
Okum bitti ama.
Abi tavaf ediyoruz etrafı. Allah rızası için bu nasıl oynamak ya?
Yemeği olan var mı? Yemeği olan var mı? Yemek.
Jilvo kim amına koyayım?
Sunucu gitti bak.
Bence birkaç kişi o açığa gitsin.
Gel yanıma klan.
Yemeği olan var mı?
Klan yanıma gel klan.
Geldik abi. Abi geldik abi.
Klan gel yanıma klan.
Girmeyin, çık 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 çık. Ben yanlış kaçtım.
Kadim güç yap oyunu kadim güç. Ağlama Baso.
Ne yapıyor?
Kapı açsanıza. Kapı aç.
Çağır. Efendim.
Arkadaşlar lütfen.
Geldim ses.
Dolanabilecek bir yer yok.
Kapıyı açlar, gelin gelin. Herkes kapıyı açtı. Bloğu kırdılar. Gelin.
Nerede?
Tuzak olabilir, tuzak olabilir.
Tuzak olabilir, dikkat.
Oğlum.
Hepimiz girsek sikeriz.
İki yayını izliyorum var ya.
Ama Tuzak mı Nozer?
Böyle bir şey yok lan.
Bakıyorum, bekleyin.
Yoksa atlamaya çalış buraya.
Gel gel, gidiş var, gidiş var.
Atlayalım mı?
Hayır hayır, dur dur dur. Hayır, geri gelin. Geri gelin. Geri gelin sakın toplan. Gel gel. Gel benimle gel. Şurada durmanız lazım. Gelin.
Lan bizim kuerler girdi. Bizim adamlar girdi içeri.
Oğlum bizden giren var içeriye.
Nasıl ya?
Ortaya bir tane bomba gelse amına.
Lan oğlum salak.
Açtı, gel gel gel.
Hangi o beynini siktiğim o?
Dikkatli olun abi, içeri girmeyin.
Yukarıyı kırdılar.
Girilmiyor ki zaten.
Abi tuzak var burada.
Abi buranın altında biri var ya.
Lan kadim göç amına koyacağım, aç artık şurayı ya. <laughs> Allah Allah. Toplan klan, toplan. Toplan gelin. Buraya gelin. Buraya gelin. Gel buraya gel, yanıma gel, yanıma gel.
Baba bu gördüğünüz.
Yemeği olan var mı burada? Burada yemeği olan var mı?
Fırat abi nereye gelelim?
Boş boş uğraşıyoruz.
Yemeği olan var mı?
Yapma yapma like yapma.
Kral atsana yemek. Yemek.
Beyler ben burada kaldım, ne yapayım?
Sana şey verir mi?
Kanka atsana yemeği sana.
Bekle, ben vurabiliyorum oradan.
Bende var.
Çık.
Abi Oktay yolunu bulmamız lazım.
Oğlum şurada açık kapı var lan.
Nerede Oktay?
Beyler yemeği olan varsa atabilir mi?
Gördüm gördüm.
Yemek yok.
Abi köprü kuralım. <laughs> Claim'i kapat.
Oğlum tuzak yapmışlar. Buraya girilmez ki oğlum buraya.
Fırat abi yakınlara claim alabilir misin? Alabilirsen.
Baso girilmiyor. Baso
Alp'imle kardeş.
Ya her gel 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 amına koyuyorum. Void gel. Eren gel.
İlerle oradan ilerle.
Oğlum tek tek avlayacağız, tek tek. Oğlum çıkmayacaklar zaten.
Rahat olun, rahat olun.
İsmini söyle.
Basolardan biri aşağıda, basolardan biri aşağıda. Dikkat dikkat.
Düşme aşağıya, düşme. Kenarda niye duruyorsun?
Düşme, düşme, düşme.
Quell, Gel geri.
Kılıç mı koydu lan?
Hadi lan. Artistik taslamayın lan. Hayırdır? Erkekseniz buraya lan hadi.
Toplanmamız lazım, toplanmamız lazım yeniden. Gel geri, geri çekil, gel.
Ya
Gel, gel benimle.
Toplansak ne olur? Kaldım şaka.
Takip et beni. Takip et, takip et, takip et.
Aa tuzak var burada, dikkat edin.
Takip et beni, takip et sen.
Nerede?
Çıkılıyor, spamlayın
Pearl kasın beyler.
Yemek. Yemek, yemek. Yemek. Yemek, yemek, yemek.
Herkes lonca eve, herkes lonca ev gelsin. Herkes toplanın burada. Toplanmamız lazım.
Fırat abi yemeğim yok. Fırat abi yemeğim yok lazım.
Yemek verin çocuğa.
Yemek atacak. Yemeğim yok.
abi Bana da abi. Abi.
Canım da yok. Yemek yemek.
Abi sesim yok.
Öldük amına koyayım ya.
Niye öldünüz?
Abi ben tuzağa düştüm.
Ya malsın çünkü kanka. Dedik size o kadar gitmeyin diye.
Abi Arap birkaçı dışarı çıktı, birkaçı dışarı çıktı. Bazıları dışarı çıktı. Bazıları dışarı çıktı.
Oğlum yemek verecek yok mu?
Bana balta verebilecek var mı?
Ne oluyor lan?
Bana balta lazım, öldüm ben.
Bana da set ve balta lazım, ben de öldüm.
Çok acil lazım.
Bana
yemek var mı yemek?
Bana yemek, set ve balta lazım.
Ya yemek yemek.
Abi ölene yapacak bir şey yok. Biz niye azaldık oğlum?
Ya yemek lazım.
Abi lonca ev yaptılar çünkü.
Lonca ev burası.
Evet biliyorum ama yok.
Gel benle, gel benle. Nerede oğlum bizim klanın hepsi? Gel, ilerideler, ilerideler, gel.
Bana yemek lazım, verebilecek var mı?
Buradalar, burada.
Saldırın, saldırın, saldırın!
Gel abi gel, benle gel. Benle gel klan, takip edin beni.
Beyler, yemek
Kadim güç, yap artık oyununu, sikeceğim belanı hadi.
Koşamıyorum.
Aldım kamerayı.
Bağıran kim amına?
Deli misiniz?
Daha demin burası açıldı lan. Kim açtı burayı daha demin?
Bekle.
Evet, açtılar zaten. Burayı değil şu.
Ey kadim güç aç artık.
Toplanın.
Balta lazım.
Abi loot var mı ya?
Bak az önce biri fazladan balta aldı.
Öldüm.
Gel lan buraya.
Abi aç abi.
Dark adam, dark adam yemek, dark adam yemek.
Hazırda bekleyin.
Gelin gelin, yol buldum gelin.
Bekle.
Ya silah lazım, silah.
Fırat abi biraz Fırat abi biraz
Yemek atabilir miyim? Versin. Balta lazım.
Silah lazım.
Abi ön tarafa.
Lav var, lavdan var.
Bunlar bizden mi?
Yol açmışlar, yol açmışlar.
İlteber. Öne geç.
Öne doğru adam kaçıyor.
Ben şu an iletişimdeyim karşı tarafla.
Yemek var mı? Ahmet yemek yemek.
Aha açıldı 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 açıldı.
Aha.
Bekle bekle. Kadim güçe oyun yaptırıyorum. Sakin olun. Gel benle, benle kal klan. Dağılmayın ya. Dağılma, gel benle. Açıldı. Yardırın oğlum.
Silah
Saldırın oğlum.
Silah silah.
Lav döktüler. Dal şuna. Dal bak, dal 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 dal. Abla bunu. Abla bunu.
Kedar gel buraya Kedar. Kedar gel.
Öldü. Öldü. Öldür bunu. Fightla fightla, item bakma, fightla.
Abi kusura bakma biraz targetlandım.
Dalın oğlum.
Biz girdik içeri. İçerideyiz biz.
Dal oğlum dal.
Aynı takımdayız.
Bana dalıyorlar. Emre yardım lazım. Emre yardım lazım. Bana dalıyorlar. Oha çok kalabalık. Basolar çok kalabalık.
Balta lazım. Demir balta acil.
Beyler yardım lazım bana. Quell yardım lazım.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Dalın şunlara. Dal şunlara. Amına kodum seni.
Ha geliyor arkamda arkamda arkamda.
Cıbı, abi cıbı zıplak geldik abi. Abi seni korumaya geldik abi. Abi.
Hasan Sabbah öleceksin Hasan Sabbah.
Abi seni savunuruz biz abi. Abi biz seni savunuruz abi. Abi koruruz, cıplak geldim. Abi cıplak geldim.
Dalın oğlum şunlara.
Abi cumhuruk atın.
Bak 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 kaçıyor baso, bak kaçıyor.
Koruyor. Gel gel. Amına.
Yardım edin, yardım edin.
Abi neredesin abi?
Yardım edin oğlum, loot yapmayın amına koyayım. Yardım edin lan. Yardım edin.
Saldırdık abi ya.
Saldırın şunlara.
Saldırdık abi. Saldırıyoruz şu an abi. Saldırdık abi.
La bana item atın la.
Kırarım abi.
Gel gel buraya gel Şavdi gel.
Kırarım abi. Abi saldırın abi şunlara Abi.
Öldü bu. Güzel. Güzel. Baso yakalayın. Baso yakalayın etraftan.
Tüm itemleri alın.
Öldü birisi. Yalik öldü. Yalik öldü.
Abi çok vuruyor. Abi çok vuruyorlar.
Vurmuyorlar, vurmuyorlar. Toplanın oğlum. Yardım edin.
Gel lan.
Abi benim setim yok. Setim yok.
Kaçma lan.
Arkadan.
Baso!
Beyler Baso!
Dark X adam. Dark X adam gel gel gel.
İndirin şunu, indirin.
Gel la kaçma gel.
Söylüyor, boss söylüyor.
Baso!
Koş abi koş.
Baso buraya gel lan.
Öldü bu.
Baso!
Koru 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 adamı koru. Öldü bu da. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Yardım et bana.
Bir kere vurdum ben.
Elzem gel Elzem indir.
Rushlayın oğlum, rushlayın birlikte. Lootla onu.
Bana balta verin.
Yardım edin klana. Klana yardım edin. Bak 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 koşturuyor burada. Çıplak bak. Cıbıl bu cıbıl. Öldür bunu. Al itemlerini. Lootla.
Abi Fırat abi benim elmas setim kayıp, haberin olsun.
Sıkıntı yok.
Öldür arabı.
Öldür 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 öldür.
Son gebertim orospu çocuğu.
Dal şuna bak bak çıkıyor bak buradan bak. Ne yapıyorsun sen? Bak basonun adamı var orada. Al şu yavşağı.
Abi. Abi korkanın çocuğu olmaz abi.
Yanma dikkatli ol yanma.
Abi saldır.
Lan yemek verin lan.
Abi neredesin abi, göremiyorum seni, korumaya geldim.
Lan yardım edin.
Öldürün lan şunları. Öldürün lan şunları.
Yardım edin.
Bak bak öldür şunu.
Yardım edin. Yardım edin.
Abi geldik abi. Biz bunu
Öldür şunu. Öldü. Al itemini. Al itemini.
Item lazım hala.
Nerede büllük? Baso nerede?
Abi itemleri
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun tahtayla? Tahtayla ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Yat aşağıya.
Basoyu buldum, basoyu buldum, basoyu buldum.
Basoyu bulun.
<laughs> Yağmalıyor zaman.
Bulun basoyu.
Ölmüyorlar.
Dalın oğlum lan.
Lan
Beyler cıbıl cıbıl hepsi adamların. Cıbıl vurun şunlara. Vur şunlara vur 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 karambole.
Baso içeride, baso orada.
Dur dur dur.
Karamele vur, karamele vur.
Vur karambole.
Gir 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 gir.
Vur karambole. Vur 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 vur.
Buldum, blok buldum.
3 FPS.
Yalik gel Yalik.
Ne yapıyorsun lan sen kazmayla? Yat. Baso'yu öldürün beyler. Baso'nun klanı herkes öldürün. Bak bak bak.
İlk Minecraft sunucu.
Gel içeri.
Adana bro.
Gel içeri. Gel gel gel. Bezlerindeyim, bezlerindeyim. İçeri gel.
O seni gördük.
Baso burada, Baso burada, kaçırma.
Lan Baso.
Baso öleceksin. Köpek gel buraya. Öleceksin.
Gel lan buraya. Gel.
Baso.
Şarkı yanında geri zekalı.
Abi sen yanıyorsun.
Hakimi sen gel, her şeyi aldım.
Charm yandı, charm yandı.
Abi gelin gelin, zırsızları
Oktay Oktay Oktay, bana yardım lazım.
Bir siteye yakın yemeğim var.
Bana yemek lazım, bana yemek lazım.
Gel abi gel.
Vallahi patates. Kes var bunun içinde. Savaşın oğlum, savaşın, kesin. Demon eksi. Gel buraya sarılı gel.
Sus lan.
Köpek. Bak yakala okumu. Siktir şimdi evine. Lan.
Adama küfretme.
Böyle sunucuyu sikeyim.
<laughs> Ağlama lan.
Böyle bir lag yok ama.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it Like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate.
Ben deldim. Alo.
Baso deldik gibi ha.
Kardeşim, Ya ne delmesi, adamlarınız en son taş balta çıplak geliyordu.
Kardeşim.
Ben onun için aramadım ya. Bir açıklama yapacağım.
Ne?
Kanka vallahi kaydı var. Çıplak geliyorlardı.
Buna da bir şey diyeceğim. Buna da kaybetmedik dersen bak yemin ederim sana tek başıma 30 tane adam kestim yayınımda.
Kaybetmedik oğlum biz. E tamam, ben de 30 tane adam kestim tek başıma. İkimiz de 30 tane adam kestik. Ya onu demeye aramadım ben. Millet çok ciddiye alıyor diye açıklama yapacağım. Arkadaşlar duvarı biz sildirdik adminlere. Yani olay burada
Ben de kendi kapımı açtırdım. Çünkü giremiyoruz abi sonuçta.
Fırat'la da önceden biz konuştuk. Fırat dedim ki hani abi kapını aç. Adam kendi kapısını açtı, koruma yaptı. Allah aşkına şunu şu kadar ciddiye almayın. Biz eğlenmek için content çıksın diye yapıyoruz.
Oğlum savaşamayacağız yoksa girilmiyor yoksa kalelere.
Ben fark ettiyseniz dağın orada bir tane duvarı deldim. Fıratlar girsin diye. Ya biz content çıksın niye yapıyoruz? Ne olur bu kadar 2 dakikada abi hemen fanatikleşip toksikleşiyor insanlar amına koyayım.
Rahat olun oğlum, fight attık amına koyayım ya.
Biz content çıksın diye yapıyoruz.
Rahat olun. <laughs>
Amına koyayım charmquell benim düşmanım değil. <laughs> Yani Allah, millet ciddiye alıyor. Siktik amına koyayım orospu çocukları. Yok beyler. Yani aslında her şey staged. Bir tane admin chat'i var, oradan yazıyoruz ama bir şey diyeceğim abi.
Hah.
Oktay var ya.
Hayır hayır, Oktay Ender Pearl attı kanka. Ender Pearl.
Kanka hayır, onu demiyorum, Ender Pearl değil. Adam sabah Anvil'den kendine koruma 3 ganimetli bir tane elmas <laughs> gözlük yapmış.
O Oktay'ın değil ya. Oktay giymiyor diye biliyorum.
Onun üstünden aldık kanka. İnfisi yaptım.
Tamam. Gerizekalı dedim ki kullanma.
Feyze onun üstünden.
Çünkü galiba OP'ler basabiliyor sadece onu dedim.
Yo OP olduğu için Anvil'den, OP olduğu için Anvil'den basıp almış.
Ha, bu arada admin'e sordurdum ben onu. OP olduğu için mi basabildi diye sordum.
Evet.
Bilmiyorum yazdı admin bana.
Yo OP'luğu olduğu için basabiliyor. Anvil normalde oyuncular tarafından kullanılıyor.
Sonra bana söylediler de Oktay'ın haberi yok muhtemelen. Girmemesini söyledim ama onunla girmiş yine de.
Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Güzel bir savaştı. En son sizden adamlar ben gördüm. Tahta baltayla üzerinde kıyafet yoktu. Öyle onlara öldüm ben.
Oğlum 10-15 tane benim full zırhlı adamımla sizinkileri kesiyordum, öyle diyeyim sana.
4 tane çapulcuyu öldüm. Ya zaten sonra duvarı falan kapattık. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yakında sunucuya şimdi bizim devamlı Charm'la kapışmamızın sebebi sunucudaki en büyük iki lonca biziz.
Oğlum sunucunun bak taba bas zaten görünüyor en çok.
Yani şunu da söyleyeyim şimdi. Birbirinizle bu kadar kavga edip toksikleşmeyin. Çünkü çok büyük YouTuber'lar geliyor. Ve biz Charm'la ittifak olmak zorundayız.
Evet, ittifak olacağız.
Çünkü ne Charm'ın ne benim tanımadığımız Minecraft YouTuber'ları geliyor.
Adamlar
O yüzden biz yakında ittifak olacağız. O yüzden birbirinize bu kadar küfürleşmeyin yani. Hani bu savaşları yapmamızın sebebi bu. Hani şu an oyuncu yok. Burada sunucuda girip düz mine yapmamıza gerek yok. Bugün falan başlıyor Minecraft YouTuber'ları server'a. Bir de biz yaklaşık 20 bin liralık bir ekipman sipariş ettik makinemize. Portu yükseltmek için. Sunucu 300 kişiye çıkarılacak.
O fight'ta lag olmadıysa başka hiçbir yerde olmaz bu arada.
Ya o minik laglar oluyor. Hitler gitmiyor. Mesela ben size, Aynen.
ya o olur tabii. O zahmet ama.
O artık hiç olmayacak. O artık hiç olmayacak. Yeni şeyler getiriyorum makine. 300 kişiye çıkartacağız sunucuyu.
Güzel, şu an 250, 250 değil mi sunucu full?
Çok toksikleşmeyin. Şu an 250'de, lobide de 50 tane adam var. 300'e çıkaracağız. Çok toksikleşmeyin ya. Bu söyleyeyim amına koyayım. Yoksa duvarı World Edit'le açtık. Bu arada ben Emre şefimden de özür diliyorum.
Evet.
Üstümde hiçbir şey yokken baltayla kestim onu amına koyayım bizim sandık odasında.
<laughs> Kanka sizin sandık odasının kapısına lav döktüler amına koyayım ya.
<laughs> Ben döktüm onu. Ben döktüm onu abi bilerek. Orada bir yandınız ama.
Ben orada ölüyordum bu arada, son anda kurtuldum.
Ya zaten arkadaşlar Savaş boyu sağ olsun admin kadromuz Akargo Art, Murat falan. Fırat'a da bana da heal attı devamlı.
Baso benim zırha baksana.
Hani biz ölmeyelim falan.
Benim zırhların haline baksana.
Bakayım.
Ya Fırat, İnsanlar yemek biz açız diye bağırıyorlar.
Dur.
Sen burada geziniyorsun bedava.
Araba söyle, bizim Arap var. Bizim araba söyle hemen yemek dağıtsın kızlara.
<laughs> Abi tamam, iyi yayınlar sana. Yakında bir ittifak
Sevap arama söyle.
İttifak RP'si dönsün yakında abi.
Tamam. Birazdan masa kurulacak. Gelirsin bizim buraya.
<laughs> Gelirim abi ittifak.
Kardeşim.
Bir de base yapacağız amına koyayım ya. Neyse tamam hallederiz onu.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.